Ne yapıyorsun Ayşegül?
Kardan adam yapıyorum. Küçük bir. Hmm.
Kardan adam. Bak bakalım buraya nasıl yapıyorsun ya?
Böyle yapıyorum.
Neyden yapıyorsun?
Ellerimle
Kardan adam neyle, neyle yapıyorsun?
kardan.
Kardan mı yapıyorsun? Ha, kardan adamı kardan mı yapıyorsun?
Hı hı.
Aa.
Adı üstünde kardan adam.
<laughs> Evet. Ne yaptın şimdi? Ne kadar var daha bitmesine?
Daha bir tane daha var bunun gibi. Onda işte o yüzden bir tane daha bunun gibi var.
Biraz küçük oldu sanki kızım ha.
Baba.
Ama kar da azalmış yani. Çok fazla kar kalmamış. Yani daha çok kar lazım.
Hı hı.
Daha büyük yapmak için.
Zaten babacığım ben de daha büyük yapacağım. Sadece böyle birleştiriyorum şimdi.
Hmm.
Şimdi bir tane daha yuvarlayalım.